Düğünü abimin düğünü, benim öz kardeşim. Onun oğlu hem yeğenim oluyor. Giresun Güce Fırınlı Köyü'nde düğünü yapıyoruz abi. Bu drone fikri de benden çıktı. Dedim ki abi drone birazdan yanına gelecek. Sen drone'a bağış takarmış gibi yap. Abim de sağ olsun alttan üstten bağış ara şeyi drone'a takmaya yer arıyor. O ara dur abi yapma demeye kalmadan abi pervaneye kaptırmasıyla zaten herkesin abi üstünden böyle bir geçti. Allah'tan kimseye bir şey olmadı. Arayanlar, soranlar, herkes arıyor, çok güldük şöyle böyle. Şu an paylaşım rekoru kırdı diyebiliriz yani. İzleyenler görecek, farkındaysa hala oyun oynamaya çalışıyorlar. Bir yandan da drone'a para takmaya çalışıyorlar. La bıraksana sen. Tak drone'a parayı, takarmış gibi yap ya. Kayıtlar tam çekiyordu böyle yani 7/24 kameralar falan, drone. Bütün görüntüler tam böyle <laughs> istediğimiz gibi oldu yani. Böyle istesek çekemeyiz yani, öyle diyeyim size. Güzel bir anı oldu yani. Sosyal medyada biz de içerik üretiyoruz. Kendi kanallarımız var işte. Oradan paylaştım. Abi yayıldı. Çok patladı yani.
Ne tepkiler geliyor peki insanlardan?
Hep olumlu, insanlar güldü. Zaten bu zamanlar abi insanların gülmeye ihtiyaçları var. Yani tam üzerinde oldu diyebiliriz. Biz de kendimiz zaten komik içerikler üretiyoruz abi. Kesinlikle drone'a takmayın abi. Droncunun gidin cebine atın. <laughs> Bu daha güzel abi.
Kadınlar ula ula.
Yanaş yanaş yanaş.
Dikkat et bak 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 bak.
Yanaş.
Gel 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 bak.
Kanka abinin yanına kadar yanaştır, bağışlar çekiyor. Gel. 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 Gel gel gel. Dur dur dur. Hop.
Demedim mi Yenigün ezberçimini ezber. Demedim mi umuta ezberçimini ezber. Öldürüyorsun beni de böyle havalıdır. Yapıyorsun beni de böyle.